Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk Dili ve Edebiyatı Deneme on altının çözümlerini yapacağız. Bu deneme Köşe Bilgi'nin ikinci denemesi. Sorular genel anlamda fena sayılmaz arkadaşlar. Ölçücü, bilgilendirici denemeler. Evet, gelişmelerden, yeni videolardan da haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve birinci soruyla başlıyoruz. Ne diyor birinci soru? Cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır? Ee, bakalım seri bir şekilde. Kişisel konulara nesnel bakmanın zorluğu vurgulanmış. İnsan kendisi söz konusu olduğunda ne kadar samimi, ne kadar dürüst ve ne kadar tarafsız olabilir? Bu olamaz anlamında arkadaşlar. Evet. Ee, iki, ikinci cümlede otobiyografi yazılarının amacı belirtilmiştir. Ee, otobiyografi dediğimiz şey sırf bu yüzden kendini yeniden yaratma ve hatta olmuş olanı yeniden düzenleme ve geçmişi okunur hale getirmeye getirme arzusuyla yazılır. Evet, bir amaç söz konusu. Direkt onu da çizdik. Ee, üçüncü cümlede bir durumun olası gerekçesinden söz edilmiştir. Çünkü başka türlüsü olamazmış. Böyle bir delile başvurmanın başka bir açıklaması mümkün değilmiş gibi geliyor bana. Bir olasılık söz konusu arkadaşlar. Ee, olası bir gerekçe izah edilmiş. Bakalım, kurmaca yapıtları yeteri kadar ilgi görmediği. Evet, burada ilgi görmemek önemli. Bak, yeteri kadar ilgi görmemek. Ee, bakalım, yoksa insan neden kendisinden çıkıp da bir kurmaca metin üretmeye girişsin, olanı biteni tam da dilediği gibi hatırlayıp kayda geçirsin? Arkadaşlar, ilgi görmemeyle ilgili bir şey yok. Size fark ettiniz. Bir Denizli doğru cevap. İkinci sorumuz. Hangisinin anlamı e, örtüşmemektedir? Kısaca okuyoruz arkadaşlar. E, bir edebiyatın yatağını değiştiren, geçmişle bağını koparan. Şimdi arkadaşlar, bir ırmağın aktığını düşünün. Bir akan ırmak. Irmağın yatağını engel koyuyorsunuz, değiştiriyorsunuz ama ırmak yatağı yine akmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu geçmişle bağını değiştirmek değil, yönünü değiştirmektir. Ee, farklı bir mecrada akmaya devam eder yine o. Yoksa geçmişe bir bağ söz konusu değil. E, direkt e, ilk kelimemizden, söz öbeğimizden çıktı anlam. Geçiyoruz. İki, üçüncü sorumuz. Hangisine değinilmemiştir? Yine şıklara bakalım. İlgiyi kamçılayan bir nitelik. İlgiyi kamçılamak, çocuk edebiyatı ile ilgili. Kişiyi yaşamın zorluklarına hazırladığını, zorluklara, Ee, yazınsallığın yanına didaktik, edebilik ve didaktiklik beraber zihinsel yetilerin gelişiminde etkili olduğuna, e, gelişimde etkili, her yaştan okurun ilgisini çekebileceğini, her yaştan okur, onu da çizmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bakalım, çocuk edebiyatı, edebiyatın taşıdığı hemen her niteliği taşımakla birlikte eğitici yönüyle de öne çıkan bir alandır. Tamam. Didaktik o zaman. Edebiyata ait her şeyi taşıyor, artı didaktik. Onu direkt eledik. Ee, bakalım diğer e, cümlemize. Doğrudan doğruya olmasa da çocuğun dil becerisini, hayal gücünü ve yaratıcı düşünme yeteneğini geliştirmek. Evet, e, bunlar zihinsel yetiler arkadaşlar. Düşünme yeteneği vesaire. E, D şıkkını da eledik. Çocuk edebiyatının amaçları arasında bunun yanında yansıtılan duyarlılığın doğallığı, dilin güzelliği, metnin sağlamlığı, şaşırtıcı, şaşırtıcı. Evet, bu da gitti arkadaşlar. Niçin? İlgiyi kamçılayan bir nitelik var. Şaşırtıyor, merak uyandırıyor vesaire. E, ne kaldı geriye? B ile E şıkkı kaldı. E, zorluk ve her yaştan okur şimdi. Bundan sonra odaklanacağımız yer orası. Şiirde canlı bir ses ve ritim, düz yazıda ise serüven. Serüven zaten yine ilgi, merak. Çocuk edebiyatının en belirgin özellikleri arasında. Nitelikli bir çocuk edebiyatı ürünü çocuk duyarlılığını yitirmemiş her yetişkine. Evet arkadaşlar, her yaşta insana hitap ettiğine göre Bursa doğru cevap. Bazı arkadaşlar paragraf denemesi de çözebilir misiniz diyor ama hani bunlar da bir bakıma e, soru çözme tekniği olarak işimizi kolaylaştıracak e, sorular, yaklaşımlar buradan da istifade edilebilir arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, tekke tasavvuf edebiyatına özgü türlerin hangisinden alınmıştır diye soruyor. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim, aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Şimdi aşkın ile avunmak ve seni, bu beşeri bir aşk değil arkadaşlar. İlahi bir aşk, Allah aşkı. Dolayısıyla ilahiyi direkt çağrıştırıyor. Şatiye dini konularla alay etmekti. Alay ediyormuşçasına şiir yazmaktı, öyle söyleyelim. Nutuk nedir? E, tarikata yeni gelenlere öğütler, nasihatler içeriyordu. Devriye yaratılış döngüsünü anlatıyordu. Ondan geldik ona dönüyoruz döngüsüydü bu. Hikmetli Ahmet Yesevi'nin şiirlerine verilen ad ki e, dilden onu çıkartmamız mümkün değil zaten arkadaşlar. E, dört Ceyhan doğru cevap. Beşinci sorumuz.
E, dörtlüklerin ait olduğu nazım biçimleri doğru verilmiştir diye e, genellikle bakıyoruz. Mani üzerinden gitmiş, koşma vesaire. E, şimdi arkadaşlar karşıda ala inek e, şeye bakmamız lazım. Nedir o? E, hece sayısına iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de kontrol edelim. iki, dört, altı, yedi. O zaman arkadaşlar bu düz bir mani. Düz mani. E, şıklardan biraz e, işimizi kolaylaştıralım. A'da var, B'de var. Evet. Şimdi şurada bir fazlalık var. Ağlarım çağlar gibi, derdim var dağlar gibi, ciğerden yaralıyım, gülerim sağlar gibi, her gelen bir gül ister sahipsiz bağlar gibi. Şimdi arkadaşlar e, burada iki, dört, altı. Şöyle bir durum söz konusu. Eğer ki siz e, bir maninin dizelerine, dörtlük, dörtlüğe ilave olarak dize ekliyorsanız bu artık yani çoğalmış anlamında mani olur. E, şunu da ifade edelim. Mani tipi kafiyeye de dikkat edeceğiz. A, A, X, A şeklinde kafiyelenme vardır manilerde. Burada da arkadaşlar aynı mantık geçerli. A, A, X, A sonrasında ilave söz konusu. Evet, e, dolayısıyla artık mani. Cinas var mı ona bakalım. Adam aman kuleden, ses geliyor kuleden, o kaş göz değil mi beni sana kul eden. Kul köle etmek anlamında bir de kule var. O da cinası maniye giriyor arkadaşlar. Cevabımız Adana, doğru cevap. Evet, geçtik. E, Altıncı soru, sorumuz. Hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Mehmet Emin Yurdakul, Türk-Yunan Savaşı üzerine yazdığı Cenge Giderken şiiriyle milli sanat anlayışı, evet onu müjdelemiş. Ziya Gökalp, Türkçülük akımının öncülüğünü yapmış. Onu da eledik arkadaşlar. Ömer Seyfettin Yeni İnsan makalesindeki görüşleriyle dil anlayışını ortaya koyuyor. Evet. Milli edebiyat akımı edebi eserlerde estetik kaygının ikinci plana itilmesine tepki olarak e, bilakis toplumsal konu, Anadolu, milli konular, milliyetçilik düşüncesi eserlerde yer almaya başlıyor. O biraz daha öne çıkıyor. E, Milli edebiyat sanatçılarından Refik Halit, Yakup Kadri ve Ali Cenap Yöntem bu topluluğa Fecraati topluluğundan katılmıştır. Evet, bunu da bilmemize yarar var. E, dolayısıyla cevabımız Denizli. Yedinci soru. E, sözü edilen yazar hangisi? E, tabii direkt eser üzerinden de gidebilirsiniz ama arkadaşlar e, toplumsal eşitsizlikler, ezilen insanlar, evet. Sonrasında Anadolu köy kasaba, e, yine toplumcu gerçekçi, e, bunlar e, önemli özellikler. İçimizdeki şeytan, Ömer karakteri var. Değirmen Kanı gibi önemli hikayeleri var. E, bilenler hemen hatırlamıştır zaten. Sabahattin Ali e, doğru cevabımız. Sekizinci soru. Bu dizelerde hangisi yoktur? Şimdi şıklara bakıp okuyalım. Tezat, teşbih, teşhis, tekrir. Evet, tekrir neydi arkadaşlar? Kelime tekrarıydı. Ee, bakalım hemen varsa e, eleyebiliriz. Ben kırk gözü gören bir körüm şimdi. Sevda kırk, evet, tekrir var. Kelime tekrarı söz konusu. Ee, muhtemelen onu düşünmüşlerdir. Ee, buradan direkt onu eleyelim. Ee, tezat nerede var? Gören kör. Tezat arkadaşlar. O oradan gitti. Ben diyor e, kırk gözü gören körüm. Ona benzetmiş de olabilir ama hadi benzetme demeyelim. Onun özelliği diyelim. Sevda kırk ayaklı topal. Buradan çıkartalım onu. Çünkü hadi öyle bir şair olsun, öyle bir söyleyen olsun. Ona dokunmadık. Sevdayı kırk ayaklı topala benzetmiş. Teşbih. Onu da eledik. Gel gitme gökyüzü. Gitme hep üstümüzde kal. Gökyüzüne sesleniyor. Orada da bir teşhis var arkadaşlar. O da gitti. Herhangi bir alay söz konusu değil. sekiz Edirne doğru cevap. Yani tariz, alay, iğneleme anlamı taşıyan bir sanattı. Dokuzuncu sorumuz. Hececi şiir geleneğini sürdürenlerden biri. Garip akım etkisiyle yazmış olduğu serbest şiirler de var ama Türk Edebiyatı'nda otuz beş yaş şairi olarak tanınmıştır. Artık otuz beş yaşın kime ait olduğunu bilmeyen yok herhalde arkadaşlar. otuz beş yaş Cahit Sıtkı'nın şiiridir. Yaş otuz beş yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün, delikanlı çağımızdaki cevher. Yalvarmak, yakarmak nafile bugün, gözünün yaşına bakmadan gider. Devam ediyor. Ee, hoş bir şiirdir. Onuncu sorumuz. Ahmet Haşim'in bu şiirinden alınan, e, evet bir şiirinden alınan bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Evet. Şıklara bir bakalım önce. Arapça, Farsça söz ve tamlamalarla yüklü ağır bir dili var. Evet. Ağır bir dil dedi. Divan şiirinin nazım biçimlerinden yararlanılmıştır dedi. Doğa ile ilgili izlenim, dizede bitme kuralına uyulmamıştır. Aruz ölçüsünden ve farklı türde uyaklardan yararlanılmıştır. Şimdi arkadaşlar hemen bir yorum yapalım. Ahmet Haşim Fecaati şairi ki en önemli şairi, bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Doğru mu? Evet, o zaman yorum yaptık ve E şıkkını eledik arkadaşlar.
E, sonrasında cümlelerin e, dizede bitme kuralının uyulmaması, e, bir gün akşamın ölgün duran o namütenahi ziya denizlerine, evet yani bitmedi. Bunu da eleyelim. Çünkü bunlar bizim gözümüzün önünden bir gitsin. Biz bunlarla uğraşmak istemiyoruz. Asıl cevaba odaklanmamız lazım. Doğa ile ilgili izlenimler akşam, evet bir izlenim var, deniz vesaire. Onu da eledik arkadaşlar. Şimdi geldik mi A ile B'ye? Arapça ve Farsça sözcükler var mı? Namütenahi, gark olan eşcar, sükutu hüzne makar, e, alamı kalbi teskine, şebab arkadaşlar bir hayli var. Bakın hiç dokunmadan cevap kendi kendine güzelce ortaya çıktı. on Bursa. Yani bu bir e, gazel değil, bu bir kaside değil, bu bir rubai değil, bu bir şarkı değil arkadaşlar. on Bursa doğru cevap. on bir. E, uygun bir roman karakteri, karakteri değildir. E, peki ne var parçamızda? Milli edebiyat akımının etkili olduğu dönemde Anadolu artık İstanbul'dan izlenen düşsel bir toprak parçası değil, yazarların ve aydınların kasabalardan, köylerden yaptığı gözlemler, gözlemlerle önemi fark edilen bir vatan parçası. Güzel. Romancılarımız işte bu dönemde Anadolu'ya gönderdikleri vatansever karakterler üzerinden, vatansever karakterler üzerinden hem Anadolu gerçeğine odaklanmış hem de taşraya yabancı olan aydının, yabancı olan aydının dikkatini buraya çekmiştir. Çok güzel. Parça güzel. Hangisi buna uygun bir karakter değil? Yeşil Gece'de Şahin Öğretmen var. Evet. Yaban romanında Ahmet Celal e, <clears throat> Porsuk kıyısında bir köye, e, Porsuk Irmağı kıyısındaki bir köyde kalıyor. Emireri Mehmet Ali'nin isteği üzerine, evet, bir kolu çolak kalmış Ahmet Celal. Vurun Kahpeye Aliye Öğretmen, Milli Mücadele Yılları, Anadolu. Sinekli Bakkal Rabia, Doğu Batı sentezinin ele de alındığı roman, olaylar İstanbul'da geçiyor. Rabia, Peregrini, Emine, Kız Tevfik, İstanbul romanı arkadaşlar. Ee, olaylar orada geçiyor. Çalıkuşu Feride çok önemli bir karakter. Anadolu'ya öğretmen olarak giden Feride. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. on ikinci sorumuz.
Yukarıdaki numaralanmış yargılardan doğru olana D, yanlış olana Y yazıldığında doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Evet. Şimdi Aşık Ömer Şairname adlı eserinde kendisinden önce ve kendi döneminde yaşamış birçok şairin adını anarak onlar hakkında kısaca bilgi. Evet, Şairname doğru arkadaşlar. Ee, yanlış şıkkımızı bir eleyelim. Evet. Dertli, Gevheri ve Bayburtlu Zihni gibi divan şiirinden etkilenen şairler hece ölçüsünün yanında aruz. Evet, i ile bitenler arkadaşlar aruzu kullananlardı. Bunu da o zaman e, belirtmiş olduk. Aruz ölçüsüne etkilenmişler. Evet, doğru. O zaman yanlışları ikide eledik. Arkadaşlar bu da elendi. O zaman ne kaldı geriye? Edirne kaldı zaten. Evet, yanlışlar gitti. Edirne kaldı. Doğru doğru. Ötekine de bakabiliriz. Köroğlu ağır bir dil, ağır değil arkadaşlar. Yanlış olacak bu da. Ee, hayatının büyük bölümünü Güney Anadolu e, yöresinde geçiren Karacaoğlan e, koşma semaileriyle, evet o da doğru. Karacaoğlan arkadaşlar e, e, Akdeniz'e yakın Toroslar bölgesi, Adana, Osmaniye, Maraş o havaride e, yaşamış bir halk ozanımızdır. Onu da belirtmiş olalım. on iki Edirne doğru cevap. on üçüncü sorumuz sırasıyla getirilmelidir. on ikinci yüzyılda tarafından yazılan aruz ölçüsü ve dörtlüklerle yazılmıştır. Hakikatlerin eşiği. O zaman ne oldu arkadaşlar? Atabetül Hakaik, hakikatler eşiği. Direkt cevabımız çıktı. Hiç uzatmayalım. Edip Ahmet Yükneki'nin e, Atabetül Hakaik adlı eseri. Hakikatler eşiği. on dördüncü soruya bakalım. Boş bırakılan yerlere hangileri sırasıyla getirilmelidir? Evet, kıskanç bir kadının öç alması teması üzerine kurulmuş. Kıskançlık ve ilk psikolojik roman denemesi. Ee, hemen hatırlamışsınızdır arkadaşlar. Ee, Zehra romanında e, bu tema ele alınıyor. Zehra, e, o da Nabizade Nazım'ın Zehra'sı olarak Suphi karakteri var, Sırrı Cemal vardı, Urani vardı. Evet, e, cevabımız on dört Ceyhan arkadaşlar. on beşinci sorumuz, bu dizelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Bakalım. Birinci şıkkımız cinaslı kafiye, bucağı, ocağı, dalıyor, daralıyor. Şimdi arkadaşlar Cina, cinas neydi? Yazılışları aynı, anlamları farklıydı. E, baktığımızda öyle bir kelime öbeğimiz, söz öbeğimiz, sözcüğümüz yok. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan bir kullanım yok arkadaşlar. O zaman cevap direkt çıktı A şıkkında. Cinası kafiye yok. Peki belki merak edenler olur. bir ve üçte zengin kafiye nasıl? Pardon, bir ve ikide. Şimdi kelime bucak, kelime ocak. E, caklar ya da cağlar burada zengin kafiye arkadaşlar. Hece ölçüsü saydığımız ölçüleri tam. Düz uyak e, A, A, B, B şeklinde biz buna yine düz uyak diyoruz. Anlaşılır bir dil. Evet. Geçelim. Cevabımız A şıkkıydı zaten. on altıncı sorumuz. Boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Şimdi bakalım. Güçlü bir divan şair olmakla beraber Türk Edebiyatı'ndaki asıl yeri Mesnevi alanı. Evet, burası önemli. Çağdaşı Fuzuli'den sonra Mesnevi biçiminin en usta sanatçısı. İran şairlerine özenmeden kendi buluş gücüyle kaleme aldığı beş mesnevisi. Hamse sahibi, Yusuf Züleyha, Şah-ı Geda, Gencine Raz. O zaman hemen çıktı arkadaşlar. on altıya ne diyoruz? Taşlıcalı Yahya diyoruz. Yusuf Züleyha, Şah-ı Geda, Gencine Raz, e, Sırlar Hazinesi vesaire, bunlar önemli. Geçelim arkadaşlar. Gizli sırlar. on yedi. Şiir türü hangisine özgü nitelikler? Evet, bunlar soruluyor. Söylersin de söz içinde şaşmazsın, helali haramı yersin, seçmezsin, nasibin kesilir de sular içmezsin, akar çaylar senin olsa ne fayda? Arkadaşlar bir eleştiri var. Bir eleştiri var. O zaman eleştiri nerede? Satirik şiirde var. Evet, on yedi Denizli doğru cevap. Yine arkadaşlar deneme ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum, netlerinizi bekliyorum. Biraz daha genel konuları içerdiği için e, ölçücü olabilecek bir deneme sayılır arkadaşlar. E, bekliyorum netlerinizi, yorumlarınızı. on sekizinci soruya geldik. E, yukarıda tanımı verilen kaside türlerinden biri değildir. Evet. Allah'a yakarışı dile getiren kasidelerdir. Yalvarma, yakarma, e, münacat. Hazreti Muhammed'in övüldüğü kasidelerdir. E, şıklarda bakıyorum. Yok arkadaşlar. Naat olması lazım. Bunun cevabı şeyi, açıklamasının, kavramın karşılığı naat. Devrin önde gelen kişilerini, din ve devlet adamlarını öven kasideler, metiye, e, devrin yöneticilerini, aksaklıkları eleştiren yazanlara ne deniyor? Hicviye, önemli birinin ölümünden duyulan mersiye. Arkadaşlar e, burada tevhide ait, Allah'ın varlığı ve birliğine ait bir açıklama söz konusu değil. on sekiz Adana.
on dokuzuncu sorumuz, Tanzimat ikinci dönem romanı ile ilgili olarak hangisi söylenemez? İkinci dönem romanı arkadaşlar, dikkat edelim. Gözleme önem verilmiş, sanatçılar romanlarında kişiliklerini gizlemişlerdir. Bu neyin etkisi olur? Realizm etkisi olur. Evet, ikinci dönemde arkadaşlar realizmin etkisi var. Ee, bunu eleyebiliriz. Romantizmin etkisiyle kahramanlar iyi kötü biçiminde tek yönlü olarak işlenmiştir. Dedik ya ikinci dönemde arkadaşlar e, realizmin etkisi var. Hatta Recaizade için meşhur bir ifade vardır. Romanlarında realist, şiirlerinde romantiktir diye. E, dolayısıyla B şıkkını cevap olarak alacağız. E, bakalım C'de ne var? Birinci döneme göre teknik bakımdan biraz daha iyi. Köy gerçeği, evet, e, Nabizade Nazım Karabibik'le köy gerçeğini ele almaya başlıyor. Kahramanlar genellikle İstanbul çevresinde. Genellikle diyor zaten. Evet, o da doğru. on dokuz Bursa. yirminci sorumuz. Hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Makale, fıkra ve söyleşi gibi edebiyatımızda gazete yoluyla gelişen düz yazı türlerinden biridir. Evet, makale. Tamam. Makalenin ilk örneği, ilk özel gazete Tercüman-ı Ahval-i Şinasi, evet. Düşünsel konuların ele alındığı makalelerde kesin bir sonuca ulaşmak amaçlanıyor, evet. Nesnelliğin anlatıma hakim olduğu bu yazı tür, türünde ciddi ve bilimsel bir üslup genelde, evet. Güncel ve sosyal gelişmelerin ele alındığı bu türde güncel ve sosyal, okura yabancı gelebilecek terim ve kavramların kullanımından kaçınılır. Burada fıkranın özellikleri var arkadaşlar. E, makalenin özellikleri yok. O zaman yirmiye Edirne diyoruz. yirmi birinci sorumuz, boş bırakılan yere aşağıda verilenlerden hangisi getirilmelidir? Türk Edebiyatı'nda ilk şuara tezkiresini adıyla Çağatay şair Ali Şir Nevai. Evet arkadaşlar, Ali Şir Nevai deyince hemen hatırladınız. Bir de neyi soruyor? Sehi Bey'in Heyiş Beyiş'ti. Şimdi ikisi de ilk olma özelliği ama dikkat edin arkadaşlar. Anadolu sahasında yazılan ilk tezkire Sehi Bey'in Heyiş, Heyiş Beyiş'tidir. Tamam mı? Bu önemli bir bilgi. Ee, Ali Şir Nevai'ninki zaten e, Mecalisün Nefais'ti. Çağatay şairi, e, edebiyatımızda ilk şairler tezkiresi olarak geçiyor. Ali Şir Nevai bu diğer sınavlarda da sıkça karşımıza çıkmıştı arkadaşlar. Evet, yirmi bir Bursa doğru cevap. yirmi ikinci sorumuz, bu parçada söz edilen sanatçı hangisidir?
Midas'ın kulakları, Midas üçlemesi diye de geçer arkadaşlar. Mitolojiden yararlanır. Bakalım ifadelerde var mı? Evet, mitolojiden yararlanır. E, direkt çıkıyor zaten. Midas üçlemesini bilmeniz lazım. Absürt tiyatronun önemli bir e, yazarıdır. Onu da bilmeniz lazım. Canlı Maymun Lokantası mesela. E, Midas üçlemesi, oradan da Güngör Dilmen cevabı çıkacak arkadaşlar. yirmi iki Adana. yirmi üçüncü sorumuz. Sözü edilen edebi akım hangisi? Bakalım, e, bu akımın şairleri dış dünyada gördüklerini değil, sezdiklerini yazmışlar. Her şeyde olduğu gibi doğaya yönelik şiirlerinde de kapalı, evet kapalı önemli. Sararmış yapraklar önemli, kızıl gün batımları önemli. Bizim edebiyatımızda hangi şairi çağrıştırıyor? Ahmet Haşim dediğinizi duyar gibiyim. Durgun göller, kokular, ay, ay ışığı altındaki doğa, loş karanlıklar. Arkadaşlar bütün bu özellikler sembolizmin özelliği. Evet, Ahmet Haşim'i de yad etmiş olduk, sembolist şairimiz. yirmi dördüncü sorumuz son soru arkadaşlar. Evet, biraz sizi uğraştıracak, bizi uğraştıracak bir soru. Bakalım. Bir öğretmen ile öğrencinin diyaloglarından oluşan bu parça ile ilgili hangisi yanlıştır? Peyami Safa hakkında ne düşünüyorsun demiş. Hatta şıklardan gidelim. Kiralık Konak Yakup Kadri'nin romanıdır. Ee, Kiralık Konak, Yakup Kat, e, Yaprak Dökümü adlı romanlarda olduğu gibi Şimşek romanında Mebrure, evet, Kiralık Konak, Yakup Kadri'nin bir sıkıntı yok. Yaprak Dökümü'nde Reşat Nuri, Ali Rıza Efendi ile ailesinin yaşamından hareketle bir ailenin dağılışını kaleme alır. Evet arkadaşlar, e, yozlaşma, Yaprak Dökümü ile ilgili bir sıkıntı yok. O da doğru. Öğrencinin Mebrure, Behiç, Nafi Efendi, Nazmiye Hanım, Nevin gibi karakterlerden bahsettiği roman Şimşek değil, Biz İnsanlardır. Şimdi arkadaşlar, e, Mebrure iyi karakterdi, Behiç kötü karakterdi. E, bu karakter Biz İnsanlarda değil arkadaşlar, Sözde Kızlar'da geçiyor. Peyami Safa'nın Sözde Kızlar romanında. yirmi dört Ceyhan doğru cevap. Aslında şıklar üzerinden de direkt gidilebilirmiş. Yalnızız romanı, Simerenya ütopik bir ailem var. Samim karakteri orada var. Daha önceden de bunu çözmüştük arkadaşlar. Yani bu mantıkta bir şeyler çözmüştük. Tekrar olsun. En beğendiği roman Matmazel Norali'nin Koltuğu demiş. Bakalım. Ferit var. Ferit. Ama ben kainatın sırlarını ve yaratılıştan metafizik konulara eğilimli olan insanın iç dünyasını, ruh alemini Ferit adlı karakteri aracılı, aracılığıyla gözler önüne seren romanı ile bir valinin çocukları olan Sami vesaire diyor. Romanları beğendim diyor. Doğru yani. E, Ferit, Matmazel Noralio'nun koltuğunda geçiyor arkadaşlar. Evet, güzel bir soruydu.
Bir denemeyi daha sizlerle beraber çözmüş olduk arkadaşlar. Netlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka denemede tekrar buluşmak dileğiyle daima Türkçe kanalı takip etmeye devam ediniz arkadaşlar. İyi çalışmalar.